Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşlerim, kıymetli dostlarım, Allahu Teala kazancımızı, sahip olduğumuz nimetleri, malımızı, mülkümüzü, evladımızı, hayatımızı bizler için bereketli eylesin. Bereket çok güzel bir nimet, biliyor musunuz? İnsanın sahip olduğu, var olan o nimetinin bereketli olması çok muazzam bir olay. En büyük kazanç da bereket zaten. Biz de bereket için okunacak dualardan bahsedeceğiz. Tabii hemen şunu söylemeliyim. En hayırlı kazanç alın teriyle kazanılan kazançtır kardeşlerim. Allahu Teala Kur'an-ı Azimüşşan'da şöyle buyuruyor. Doğrusu insan kendi çalışmasından, kendi gayretinin neticesinden başka bir şey yoktur. İnsan için kendi çalışmasından başka bir şey yoktur. Necim suresinin otuz dokuzuncu ayeti. Yani Allah'a tevekkül ettikten sonra rızkın artması, bereketlenmesi için tabi dualar vardır kardeşlerim. Bunun için rızkın artması için, bereket için bir takım tavsiyeler Allah Resulü aleyhissalatü vesselamın ve e, Rabbimizin ayetlerinden, Peygamberimizin hadislerinden bazı tavsiyeler var. Bunları berekete vesile olacak tavsiyeleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle şunu ifade edeyim. Duamıza geçmeden sizden ricam videomuzu beğenmeyi, inşallah bu içeriklerimizin devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın kardeşlerim. Şimdi gelelim konumuza. Rızkın artması ve bereketlenmesi için tavsiyeler. Öncelikle nimeti veren Allah'a şükredeceğiz. Kazancın ne olursa olsun, sahip olduğun nimet, sofrana koyduğun, efendim hayatında hissettiğin, sahip olduğun nimet neyse bunları sana veren Allah'a şükredeceksin. Ama az ama çok şükredeceksin. Ya Rabbi sana şükürler olsun. Yani et yemedin, kebap yemedin, kuzu yemedin, ekmek yedin, su içtin, zeytin yedin. Ya Rabbi verdiğin nimetlere şükürler olsun Allah. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zaman olmuş karnına taş bağlamış ya. Bir gün bir tane sahabi peygamberimizin yanına geldi aleyhissalatü vesselama. Ya Resulallah karnım çok aç dedi.
Karnıma dedi taş bağladım midemi böyle bastırsın diye, o açlığı hissetmeyeyim diye taş bağlamış. Peygamberimiz gömleğini kaldırdı ki adam baktı ki peygamberimizin karnında iki tane taş var. Resulullah iki tane taş bağlamış. Adam hemen sessizce gitti. Sabır, şükür, dua, bereketin anahtarı hocam. Başka israf etmemek. Suyu, ekmeği, hayatı, zamanı, her şeyi. Bereket sadece paraya değil, zamanın bereketlenmesi. Bazı insanlar var ya diyor ki yirmi dört saat yetmiyor diyor ya. Allah Allah. O kadar çalış, o kadar keyif alıyor. Zaman nasıl geçti anlamadım diyor ya. Bereketli. Öteki de var bizimkiye de diyor ki lan hiç zaman geçmiyor ya. <laughs> Zaman geçmiyor diyor ya. Sıkıntı çekiyor adam. Kardeşlerim, israf bereketi engeller. İsraf. Ekmeği israf. Zaten şu çöpe giden ekmeği var ya, ya Rabbi bir düşünün. Yani vaktiniz mümkünse, şimdi rakamlar benim çok aklımda olmadığı için bilemiyorum ama videoyu bitirdikten sonra bakın internetten çöpe atılan ekmek miktarına, yılda kaç tane ekmek çöpe atılıyor? Hele hele on bir ayın sultanı Ramazan geliyor. Allah'ım o iftar sofralarında ya Rabbi o ne israf. O ne israf ya Rabbi. İsraf etmeyeceğiz hocam. Başka? Namazı düzenli ve huşu içinde kılmak insanın hayatını ve sahip olduğu nimetlerini bereketlendirir. Zekat ve sadaka, infak malı bereketlendirir. Sen elli verirsin, yüz verirsin belki. Allah sana bin verir. Düzenli olarak, ismini vermeyeyim arkadaşımın, böyle bir grup kurmuşlar, bana anlattı geçen gün. Ya çok sevindim ya. Her ay dedi böyle yüz lira, yüz yoksa elli lira infak grubu kurmuşlar aralarında. Her ay birisi gidiyor, bir fakir seçiyor, bir ihtiyaç sahibi veriyor ona. Sonra da falancaya teslim ettim diye diğer arkadaşlara bilgi veriyor. Birkaç aydır yapıyoruz. Arkadaşlardan bir tanesi yumurta satıyor hocam. Öyle ne derler? Organik yumurta, köy yumurtası. Ya bir günde akşama kadar böyle bir koli, bazen iki koli falan satıyormuş. Ne diyor biliyor musun? Gece on ikilere kadar yetiştiremiyorum diyor. O kadar çok müşteri çoğaldı ki. Allah verdi çünkü. Neden? Sen Allah için verdin, Allah da sana verdi. Bak aha, yaşanmış size belge ya. Vallahi atmıyorum kafadan.
O noktada zekat, sadaka, infak çok iyi. Sabah erken kalkmak hocam. Erkenden yola koyulmak, işe koyulmak. Adam to namaz yok, abdest yok, kalkıyor saat on. O saatten sonra işe geliyor bir de. ona kadar yatıyor. on bire kadar yatıyor ya. Sonra diyor ki bereket olsun. Oldu. Üstüne leblebi. <laughs> Rızkına haram karıştırmamak. Bu da çok önemli. <clears throat> Bak mesela işçisin. Hepimiz işçi. El işinde çalışıyoruz yani. Kardeşlerim, velev ki kendi işini yapıyor. Ama işçi bile, hocam ben ne haram karıştırdım ki, ben işe gidiyorum, geliyorum, fabrikada çalışıyorum. Sana verilen mesai var. O mesai içerisinde yapman gereken iş var. Ama sen yalandan lavaboya gidiyorsun, çaya gidiyorsun, tuvalete gidiyorsun, elini yüzünü yıkamaya gidiyorsun, yemeğe gidiyorsun, geç geliyorsun. Çay molası, sigara molası, kahve molası, yemek molası falan. Ya iş yerinde hocam namaz kılarken bile uzun sureleri okumamak lazım. Az zaman geçsin dememek lazım. Git evinde akşamı yatsıyı kılarken veya sabah kılarken oku uzun uzun. Hafta sonu evinde kılarken oku uzun. Ama orada senin mesai saati. Yapman gereken, teslim etmen gereken bir iş var. O işin hakkını vermediğinde ne oluyor biliyor musun? Kazandığın paraya haram geliyor işte. Hak etmedin o. Hakkın değil senin. Misafir davet etmek, misafir kabul etmek. Bu da berekete vesiledir hocam. Misafir on rızıkla gelir, dokuzunu bırak, birini yer, dokuzunu bırakır. on rızıkla gelir, birini yer, dokuzunu bırakır buyuruyor Peygamberimiz. Ve e, Hazreti Ali'ye şu duayı öğretmiş Peygamber Efendimiz. Malının bereketlenmesi için. Allahümme kfini bi halalike an haramik ve agnini bi fadlike ammen sivake. Tirmizi'de dualar bahsinde geçiyor. Allahümme kfini bi halalike an haramik ve agnini bi fadlike ammen sivake. Allah'ım bana helal rızık nasip ederek beni haramlardan koru. Lütfunla beni senden başkasına muhtaç etme. Bakın bu duayı okumak hocam bereketine inanamazsın. Bu dediğim tavsiyelere dikkat et. Haram karıştırma malına, erken kalk, namazına dikkat et, israftan kaçın, ufak tefek gücün yettiğince üç beş kuruş sadaka ver. Allah için, reklam etmeden. Bu duayı da devam et. Allahümme kfini bi halalike an haramik ve agnini bi fadlike ammen sivake. Buna devam et. Dua edersin kardeşine.
Anladın? Allah mübarek etsin. Allah bereketli etsin her şeyinizi. Hayatınızı, zamanınızı, kazancınızı, hanenizi, dualarınızı bereketli eylesin inşallah. Allah yar ve yardımcınız olun, olsun. Allah'a emanet olun. Can kardeşlerim.